Şimdi yüz trilyon yaşam formu üzerinizde ve içinizde ikamet ediyor. Yaşamla dolup taşan bir gezegensiniz. Ve bu hiç de hoş değil. Teninizi kaşındıran minicik varlıklar tarafından saldırıya uğruyor, istila ediliyorsunuz.
Soru şu, neden hala hayattayız?
Diğer yandan yeni bilimsel araştırmalar bu istilacılara bakışınızı değiştirebilir. Bunun sebebi çoğunlukla mikrop olan yaratıkların hayatta kalmanız için büyük önem taşımaları.
Varlığımız onların varlığına bağlı.
Bu nasıl mümkün olabilir? Sayısız lejyon gerçekten yaşamınıza yardım edebilir mi? Vücudunuzu evi belleyen bu mikroplar nelerdir? Ve içimizdeki canlılardan hangi sırları öğrenebiliriz? Dünya, akla gelebilen her yerde yaşayan yaratıklardan oluşan bir hayvanat bahçesi gibidir. Hayvan sürüleri, kuş sürüleri, balık sürüleri, çiçekler. Dünya milyonlarca canlıyla dolup taşıyor. Ama yukarı çıkıp uydu görüntüsü aldığınızda hayat görünmez olur. Bizde de durum aynı. Birbirimize baktığımızda uydu görüntüsü görürüz. Ama yüzeye indiğinizde bambaşka bir dünya bulursunuz. Kurak çöllerden, nehir ve vadilerden, hidrotermal kaynaklardan, bataklıklardan oluşan bir dünya. Bu gezegen biziz ve yaşam kaynıyoruz.
The human body is not one simple landscape.
İnsan vücudu basit bir çevre değildir.
It's many, many kinds of landscapes and micro habitats.
Pek çok ortam ve mikro habitat barındırır. İster inanın, ister inanmayın, bunlar gezegendeki en yoğun nüfuslu yaşam bölgelerindendir.
And these are some of the most densely populated sites on the entire planet, if you can believe it.
I sometimes imagine if we had eyes that were microscopes and I looked at a person, what would I see?
Ben bazen mikroskop gibi gözlerimiz olduğunu hayal ediyorum. Ve bir insana baktığımda acaba ne görürdüm?
I wouldn't necessarily see a human being the way you might imagine it.
Hayal ettiğiniz gibi bir insan göremeyebilirdim.
Vücudunuz trilyonlarca canlı tarafından işgal edilmekte ve sanal olarak her yere yerleşiyor, sizin hücrelerinizi sayıca ona katlıyorlar. Bu sizin sadece tek bir şey olmadığınız anlamına gelir. Siz aslında kompozit bir canlısınız. Yarı insan, yarı mikrop.
Vücudunuzu evi belleyen bu mikroplar nelerdir? Görünen yaşamda aşina olduğumuz canlılar için bilim insanları bir sınıflandırma oluşturmuş. Hayvanlar krallığında aslanlar ve balinalar gibi memeliler var. Kuşlar var. Sürüngenler ve pek çok balık türü var. Bitkiler de alt bölümlere ayrılmış ve sınıflandırılmış. Aynı şekilde mikroplardan. Mikropların arasında sayısız virüs türü var. Bağırsak solucanı gibi parazitler var. Kür, maya ve meyve verdiğinde dikkatimizi çeken mantarlar gibi fungiler var. Tüm bu mikroplar gözlerimiz ve zihinlerimizden uzakta vahşi doğada varlıklarını sürdürüyor. Ama tüm bu mikroplar sizde de kolonileşirler. Ve öyküleri de bu noktada ürkütücü olmaya başlar. Uzunca bir süre çoğu mikro işgalcinin önemsiz olduğu düşünüldü. Onlar öylesine bizimleydi. Onları kendi ajandaları ve sizin de kendi ajandanız. Toplu iğnenin başından daha küçük canavarımsı bir canlı düşünün. Başınızı yastığa koyduğunuz anda sizin etinizle beslenmek için gelen binlerce ev tozu akarına katılacaksınız.
Beş yılda yastığın ağırlıkça yüzde onu ev tozu akarlarından oluşur. On yılda bir minder ev tozu akarlarından, insan derisi ve hayvan kepeklerinden, fungi ve sporlarından, bakterilerden, her tür pislikten, minder ve çarşaftan gelen kimyasallardan, bir sürü tipi olan vücut salgıları ve atılımlarından, dışkılardan, örneğin idrar, sperm, gözyaşı, salya, iç salgılar, burun salgıları, vajinal salgılar ve benzerlerinden oluşan büyük miktarda bir birikinti ihtiva eder.
Yeniden uykuya dalın. Et yiyen akarlar pek çok gece istilacısı gibi iğrenç ama önemsizdirler. Bu bilgiyle mikroplardan tümden kurtulmayı arzulayabilirsiniz. Onlarla da, onlarsız da yaşayabilirsiniz. Böyle derin düşünceler öte yandan ölümcül bir hata olabilir. Mikroplardan arınmış olsaydınız neler olabileceğini bir düşünün. Bilim insanlarının basit ama dahice deneyde yaptıkları da buydu. Mikropsuz ortamda fareler yetiştirdiler. Fareler dışarıda normal şekilde gelişti. Ama içeride ise Frankenstein'ın canavarı gibiydiler. Mikroplar olmadan farelerin birçok organı deforme ve çarpık gelişti.
Kalpleri anormal şekilde küçüktü. Eğer normal organ gelişimi için fareler bile mikroplara ihtiyaç duyduysa, bu canlılar sizin üzerinizde nasıl esrarlı güçlere sahip olabilir? Bunu araştırmak için bütün dünyada bilim insanları destansı bir çaba gösteriyor. Bunun ismi İnsan Mikrobiyom Projesi ve tüm zamanların en büyük yaşam bilim projesi olarak gösteriliyor. Proje, içinizde yaşayan bütün mikropları ne yaptıkları ve sağlığınıza nasıl etki ettiklerini anlamak amacıyla kategorilere ayırmayı amaçlıyor.
İnsan Mikrobiyom Projesi muhtemelen Pasteur'den sonra mikrobiyolojide gerçekleşen en heyecan verici şey. Ne kadar az şey bildiğimizi, daha öğrenecek ne çok şey olduğunu, bunları ne kadar çabuk öğrenebileceğimizi ve insan sağlığına nasıl etkileri olacağını kavramak gerçekten dudak uçuklatıyor.
Biraz sıyıracağım.
Vücudumuzda yaşamakta olan trilyonlarca mikrobu tanımlamak basit bir görev değil. Derinizi ele alalım. Issız gibi görünen bu coğrafyanın açık düzlüklerinde her altı santimetre kareye on bin canlı düşüyor. Daha tropik ve sulak ortamlarda koltuk altlarınızdaki vadiler gibi nüfus uçuyor. Posta pulu kadar bir yerleşim bölgesinde on beş milyon canlı barınıyor. Bu hiçbir şey. Ağzınızın engin mağarasına bir dalın. Nüfus patlayacaktır. Mikroplar yanaklarınızın sarp uçurumlarına sımsıkı tutunuyor. Dişlerinizin granit kulelerine kök salıyorlar. Ve dilinizin engebeli bataklıklarına demir atıyorlar. Ağzınız yüz milyonlarca canlı varlıkla dolup taşmakta.
Now, as you move down through the stomach into the small intestine and ultimately to the large intestine, the colon, the numbers reach their peak.
Midenizden ince bağırsağa ve oradan da kalın bağırsağa doğru ilerlerken sayıları zirveye ulaşır. Deride veya ağzın içerisindekilerden bir milyon kat daha fazlalar.
They're now a million-fold higher than they were in the skin or in the mouth.
Bu kalın bağırsaktan bir helikopter çekimi. Eğer Tokyo, Los Angeles, New Delhi ve New York şehirlerini birleştirseniz bile burada barınan yaşamın boyutlarına yaklaşamazsınız. Açıkça görünüyor ki mikro dedektifler işlerini iyi yapmış.
Burada ve burada göründüğü gibi.
Ama yıllar içinde dedektiflik becerilerini korkunç derecede geliştirmişler. Geçmişte araştırmacılar mikropları mikroskop kullanarak tanımladılar. Bu oldukça yeterliydi. Bir mikrobun şekli parmak izi gibidir. Şüpheliyi tanımlamaya yeterlidir. Sonraları araştırmacılar laboratuvarda mikrop üretmeye başladı. Buna kültür adı verildi. Mikropların sanal bir kafeste yaşamlarını gözlemleyerek gizli dünyalarına bir pencere açtılar.
Ama bu tekniklerin gücüne rağmen mikropların yaşamı büyük ölçüde gizli kalmıştır. İki temel sorun vardır. İlki, vücutlarımızda barınan mikropların tahmini olarak yüzde doksan dokuzu kültürlenemez. Laboratuvar ortamında topluluk oluşturamıyoruz. İkincisi ise araştırmacıların gerçekten arzuladığı şey, mikrop topluluklarının vücudumuzda doğal olarak nasıl yaşadıklarını görmenin bir yolunu bulmak. Başka bir araca ihtiyaçları vardı. Kabuğu kıracak bir şey ve buldular. Buna metagenomik adı veriliyor. Yüzeyde metagenomikler bilindik forensikler gibi görünüyor. Araştırmacılar keşif sondaları gönderiyor. Sıyırıyor, kesiyor, insan vücudunun küçük parçalarını alıyorlar. Örneklerden bütün bir topluluğun ayrıntılı genetik planını çıkartıyorlar. Bunlar talimat gibiler.